Bundan on yıl önce Kürdistan mevzu bahis olduğunda Tayyip Erdoğan'ın ağzından bal damlamaktaydı. iki bin on üç yılında barış süreci devam ederken mecliste yaptığı konuşmada kendisini terörle ortaklık içinde gösteren muhalefete, üstelik Atatürk'e sığınarak şöyle diyordu. Bugün neye karşı çıkıyorlarsa ilk meclis zabıtlarında o karşı çıktıkları şeyleri görecekler. Hem de en başta Gazi Mustafa Kemal'in nutuklarında görecekler. Kürt kelimesini de, Kürdistan kelimesini de o meclis zabıtlarında görecekler. Aradan çok zaman geçmedi. Aynı Erdoğan yedi Haziran bir Kasım iki bin on beş seçimleri arasında iktidar uğruna ülkeyi Kürt sorununda barış sürecinden savaş sürecine intikal ettirdi. Ve otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimine gidilirken de bakın bu defa neler söyledi. Türkiye'de Kürdistan diye bir bölge var mı? Peki bu Bay Kemal bu açıklamayı yapanlarla nasıl oluyor da beraber yürüyor? Sen Türkiye'yi terk et. Güneyde, Irak'ta Kürdistan bölgesine git. Benim ülkemde böyle bir bölge yok. Erdoğan bu sözleri o dönem H D P eş genel başkanı olan Sezai Temelli'nin seçim konuşmasındaki biz Kürdistan'da kazanacağız, Batı'da da A K P M H P'ye kaybettireceğiz sözlerine binaen sarf etti. Amacı hem yerel seçimdeki milliyetçi oyları konsolide etmek, hem de bugün de olduğu gibi H D P ile dayanışma içinde olan C H P'yi zora sokmaktı. Tabii hiç kimse onun Türkiye'de Kürdistan var mı sorusuna sizden duymuştuk. altı yıl önce söylemiştiniz. Meclis zabıtlarında varmış demedi. Çünkü dün dündü, bugün de bugün. Ve dün Kürdistan akken bugün karaydı. Bu kadarla kalsa iyi. Çok daha ilginç olan Erdoğan'ın bu sözlerinden birkaç ay sonra Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Binali Yıldırım'ın yirmi üç Haziran tekrar seçimine gidilirken Diyarbakır'da söyledikleridir. O, Erdoğan'ın birkaç ay önceki konuşmasını tam anlamıyla bypass edip reisinin başta zikrettiğimiz iki bin on üç çizgisine geri döndü ve şöyle dedi. Kurtuluş Savaşı mücadelesini başlatırken Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni toplayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün davet ettiği millet temsilcileri arasında Kürdistan mebusu da vardı, Lazistan mebusu da vardı.
Sakın ola yadırgamayın bunları. Hepi topu iki ayda bu ne dönüş, bu ne kıvraklık, bu ne elastikiyet, bu ne terazi lastik jimnastik demeyin. Önceki retoriğin kaybettirdiği kanaatine vardılar. otuz bir Mart yerel seçimine Kürdistan yok diye girip İstanbul'da duvara toslayınca tekrar seçime giderken bu defa Kürdistan var diye ortaya çıktılar. Tabii Osman Öcalan'ın T R T'ye çıkması veya İmralı mektubu gibi atraksiyonları da Bahçeli'nin o süreçteki suspusluğunu da es geçiyoruz. Konumuz Kürdistan ifadesi ve belli ki bu olsa olsa bir varmış bir yokmuş hikayesi. Bunlar için mevzu bahis iktidarsa bir bakıyorsunuz Kürdistan var, bir bakıyorsunuz yok. Şimdi de hem Nevroz kutlamalarında belirmiş bir bayrak bahane edilerek hem de asıl Kemal Kılıçdaroğlu'nun H D P eş başkanlarıyla görüşmesi işaret edilerek Millet İttifakı'nı yıpratmaya çalışıyorlar. Bakın işte Kürdistan diyor, Kürdistan istiyor bunlar diye vaveyla koparıyorlar. Aynaya bakmalarını önerelim. Elbette o aynada şu ara kendileriyle akışkan halde Hüdapar'ın aksini de göreceklerdir. O aksin kaynağından gelen şu Hizbullah marşını da mutlaka duyacaklardır. İslamiyet için kıyam ettik Kürdistan'da, uyandı bak azizlerimiz, boyandı kana, kan bir nar gibi fışkırdı, aydınlattı bizi, kan Kürdistan'da Allah için boğdu haini. Hadi bakalım. Hadi hayırlı tıraşlar, pardon seçimler size.